Herkese iyi geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Aslında bugün canlı yayın yapmayı düşünmüyordum. Dün zaten konuşulacakları konuşmuş ve haftayı kapatmıştık. Önümüzdeki maçlara bakıyorduk klasik tabirle. Ancak Sayın Başkan Burak Elmas'ın bugün işte Haber Global'de biraz önce Buket Aydın'la yaptığı programı izleyince daha programın 15. dakikasında hemen ardından bir canlı yayın yapmaya karar verdim. O da önce bir dil sürçmesi zannettiğim, ardından programın ilerleyen bölümlerinde tekrar ve ısrarla bir kez daha sarf ettiği bir cümle üzerine bu yayını açıkçası yapmak istedim. Tabii ki sizlerin diğer konularda neler düşündüğümü de merak ettiğinizi biliyorum ama bir gazeteci olarak beni oldukça rahatsız eden ve karşısında bir gazeteci olduğunu söyleyen hanımefendinin iki kez duymasına rağmen müdahale etmediği işsiz gazeteciler tanımını Sayın Başkan'a yakıştıramadığımı, benim tanıdığım, daha öncesinde abi dediğim, sevdiğim, başkanlık öncesinde uzun yıllar dostum olduğunu düşündüğüm Sayın Burak Elmas'a bu cümleyi yakıştıramadım. Üstelik bilinçli olarak kullandığını bir 15 dakika sonra bir daha ifade edince yine işsiz gazeteciler diye ikinci kez vurgulayınca açıkçası hem üzüldüm hem de düşündüm. Neydi Burak Elmas'ı bizim o tanıdığımız, sevdiğimiz Burak Elmas'tan çıkarıp bugün bu televizyon ekranlarında bu hale getiren şey? Şimdi düşmanıma bile söylemiş olsa, bakın hadi diyeceksin ki sen de çok alıngansın, işte diyeceksiniz ki niye üzerine alıyorsun? Niye işte cevap veriyorsun? Sana mı söyledi ki falan. Hiç fark etmez. Eğer gazeteciysem ben, eğer bu mesleğin Türkiye'de hala bir yerlerde kalmış bir onuru, şerefi, haysiyeti, karakteri varsa buna gazeteciyim diyen herkesin bu akşam tepki göstermesi gerekir. Bu bir. Başta programı yapan hanımefendinin. İşsiz gazetecilerin işte YouTube'da meşhur olmaya çalışan veya işte Galatasaray'ın menfaatlerini düşünmeyen falan filan diye tanımladığı işsiz gazeteciler cümlesi düşmanıma bile söylenmiş olsa kabul etmem mümkün değil. Onlar her türlü kuyuyu kazarlar arkamızdan, her türlü pisliği şeyi yaparlar. Ben onları gazeteci de saymam da.
Galatasaray Spor Kulübü'nün başkanı Sayın Burak Elmas'a bu cümle yakışmaz. Bir kere bu cümleyi kullandığı için başta onun işsiz olarak tanımladığı bütün gazeteciler olmak üzere herkesten özür dilemesi gerekir. Bu benim nezdimde kabul edilebilecek bir hata değildir. Üstelik iki kez yapmıştır bunu bu gece. Üstelik kendisi bu işsiz kelimesinden en çok bence yara almış başkandır. Seçim öncesinde kendisi hakkında çıkarılan bu tanımlama nedeniyle. İşsizliği de kendisi bizden çok daha iyi bilir. İşsiz olmak ayıp bir şey değildir. İnsanlar profesyonel hayatta belirli dönemlerinde işsiz de kalabilir. Ama günümüz Türkiye'sinde şu an başta benim yaşadığım bu durum benim için bir şeref madalyasıdır. Bu pislik düzenin içerisinde yer almamak ve o pislik düzenin iğrençleri tarafından, iğrenç tipleri tarafından işsiz bırakılmak benim için şeref madalyasıdır. Ancak tekrar altını çiziyorum. Düşmanıma bile söylenmiş olsa Sayın Burak Elmas'ın en çok şikayet ettiği, en çok yakındığı, en çok alındığı veyahut da en çok ailesinin üzüldüğü bir konuda başkalarına aynı şekilde davranmasını benim kabul etmem mümkün değildir. Galatasaray Başkanı'na yakışmaz. Benim tanıdığım, sevdiğim Burak Elmas'a gazetecilere işsiz diye aşağılamaya çalışmak hiç yakışmaz. Oldu mu Sayın Başkan? Hiç yakıştı mı size? Sonra şikayet ettiğiniz o işsiz gazeteciler diye tırnak içinde tabir ettiğiniz magazin YouTube programlarına seçimden önce bayıla bayıla çıkan siz değil miydiniz? Onların programlarında siz büyük vaatlerinizi açıklamadınız mı? 40 milyon dolar kasa kolaylığıyla geliyoruz. 100 milyon dolarla Galatasaray'ın en büyük stat isim anlaşmasını, ön anlaşmasını imzaladık diyen siz değil miydiniz? Siz değil miydiniz o programlarda taraftarlara hitap edip Fatih Terim görevde kalacak, devam edeceğiz diyen? Siz değil miydiniz kapalı spor salonlarının müjdesini o programlarda veren, Kemerburgaz arazisine yapılacak olan tesislerin müjdesini veren? Siz değil miydiniz 10 günde transferleri bitireceğiz diyen o programlarda? O zaman o arkadaşlar işsiz değil miydi? Hani bana demediyseniz, onlara dediyseniz.
İşinize gelince işsiz diye aşağılamaya çalıştığınız YouTube kanallarının programlarına çıkacaksınız. İşinize gelmedi mi seçimden sonra gideceksiniz. Cicili bicili hanımefendilerin programlarında daha önce çıktığınız programlara veya programları yapanları aşağılayacaksınız. Üstelik Galatasaray'da rakiplerinizin size işsiz başkan diye seçimden önce yıpratmaya çalıştığı bir dönemi yaşamış bir başkan olarak bunu yapacaksınız. Ben vefasız bir insan değilim. Ben işsiz kaldığım ilk gün, siz o zaman taraftarlar Twitter'da bu kadar sizi tanımıyordu. Çünkü 20 sene önceden başarılara imza atmış ve yeni neslin pek tanımadığı ve benim için attığınız tweet'i, övgü dolu sözleri ben hala gönlümde, kalbimde saklıyorum. Çünkü şunu çok iyi biliyorum ki bu hayatta damdan düşeni en iyi damdan düşen bilir. Damdan düşenin halini en iyi damdan düşen kişi bilir. Ne oldu size Sayın Elmas? Ağır mı geldi o koltuk? Ne oldu size? Ettiğiniz bir sözün kimleri kırabileceğini, kimleri üzebileceğini veya haysiyetli, şerefli, namusuyla dürüstçe bu işi yapan gazetecileri incitebileceğini hiç düşünmüyor musunuz? İşsiz gazeteci diye bir şey olmaz. Gazeteci bağımsızdır. Gazeteci patronlara bağlı çalışmaz. Ama gazeteci patronların adamı değildir. Gazeteci sizin sandığınız gibi başkanların onun bunun yalakaları da değildir. Bağımsız bir gazeteci sadece benim bugün cebimde taşıdığım ve Türkiye'de hiçbir işe yaramayan bana göre basın kartında sürekli basın kartı diye yazıyor. 20 yıl bu meslekte 18 yılın üstündeki gazetecilere, mektepli gazetecilere, 20 yıl gazetecilikten başka hiçbir meslekle uğraşmayan gerçek gazetecilere verilen bir karttır. Üzerinde de sürekli basın kartı yazar. Ömrümüzün sonuna kadar gazeteciyizdir biz. Bıraksak da, maçlara gitmesek de, haber peşinde koşmasak da, işte burada teknolojinin imkanıyla yine bize değer veren insanların karşısında bir şekilde oluruz. Yorumlarımızda oluruz, haberlerimizde oluruz falan filan.
Onun için sözün nereye gittiğini Galatasaray Başkanı'nın düşünerek, tartarak konuşması, hele hele kendi muzdarip olduğu konularda başkalarına dil uzatmaması gerekir. Gelelim diğer açıklamalara. Şimdi bu girişten sonra bunu yapmak zorundaydım çünkü diyorum ya, düşmanıma bile söylense kabul etmem mümkün değil. Birileri Türkiye'de bir gün bu gazeteciliğin şerefini ayaklar altına alınmaktan kurtaracak. Hizaya sokmak, düzeltmek, dürüst gazetecilerin, gerçekten kimsenin adamı olmayan, kimsenin tarafı olmayan, yürekli gazetecilerin spor basınını da kurtardığını, düzelttiğini inşallah göreceğiz. Bilmiyorum. Bana nasip olur mu olmaz mı bilmiyorum. İnşallah göreceğiz. Ama işine gelince gazetecileri işte kendine yandaş gazetecileri kayıran, işine gelmeyince tukaka eden veya eleştirmeyince el üstünde tutan, davet eden, oralarda buralarda ağırlayan, yani bu tip başkanlar, yöneticiler çok. Siz şikayet ettiğiniz o magazin programları var ya Sayın Elmas, önce onlara talimatınızla yönetici bağlamaktan vazgeçin. Öyle şikayet ediyorsunuz. Yani bir genelleme yapıyorsunuz. Ki hemfikiriz. Futbol programı, spor programı olmadığını birçoğun konusunda hemfikiriz. Önce Galatasaray Spor Kulübü başkanıysanız önce yöneticilerinizin oralara bağlanmasına önce bir engel olun. Ondan sonra sallayın bence programları. Hani bir zamanlar sizin talimatınızla bağlandığını söyleyen sevgili yöneticiniz Işıtan Gün var ya mesela. Önce bir onları bir dizginleyin. İşsiz gazetecilere dil uzatırken önce bir onları dizginleyin. Sonra Işıtan Gün. Bak sevgili başkan, sayın başkan. 25 yıllık dostluğumuza istinaden söylüyorum. Senin başını bu Işıtan Gün yedi, yiyecek. Bilmiyorum. Aranızdaki ilişkinin türünü, samimiyetinizi, geçmişinizi hiç bilmiyorum. Ama senin onu bugün savunmaya çalışırken bile kullandığın cümleler başta benim programı izleyen eşimi rahatsız etti. O kadar söyleyeyim, sen anla.
Çünkü ahlaklı insanlar şunu çok iyi biliyor ki, hani sen şöyle bir savunma yaptın ya tırnak içinde. Twitter'ın ilk çıktığı dönemlerde daha gençken attığı bazı tweetlerin falan. 10 sene, 15 sene geriye git. 30'lu yaşlarda olur Işıtan Gün Beyefendi. Ahlaklı insan 7 yaşında da ahlaklıdır, 30 yaşında da ahlaklıdır, 45 yaşında da ahlaklıdır. Ömrü yeterse 70 yaşında da ahlaklı kalır. Ez cümle, bilmiyorum anlatabildim mi? Ahlaksız insan da hangi yaşta olursa olsun fark etmez. Düşüncesi, kadınlar hakkındaki düşüncesi sabittir, değişmez. Diyorsun ya başta yöneticilerimiz, kadın yöneticilerimiz tepki verirdi diye. O da onların ayıbı. Zaten en başta tepki vermesi gereken, o yönetimde o varken istifa etmesi gereken Sayın Bikem Arda Koç'ta Sayın Başak Karaca'ydı. Burada da bu yayınları izleyenler bunları söylediğimi çok iyi biliyorlar. Sen hala bu Işıtan Gün'ü savunmaya çalışıyorsun ya. Bize de söyleyecek kelime bırakmıyorsun. Genç yaşlardaymış, o zaman söylenmiş, sonra pişman olmuş. Sen Sayın Başkan önce şu eşinin, çocuklarının telefonlarını sosyal medyaya yayanlardan bir hesap sorsana. Hani çıkıyor ya o magazin programlarında bir yorumcu bağıra bağıra söylüyor ya, BIP çetesinin başı işte yaymış diye bunları. Sen önce bir ondan hesap sorsana görelim. Yani diğer açıklamalar zaten evlere şenlik. Sevgili izleyiciler. Gedson transferinde yaptığı açıklamalar baştan sona bana göre hiç kimseyi tatmin etmeyecek, hiç kimseyi yani mutlu etmeyecek, öyle söyleyeyim kibar tabirle. Gedson'u isteseydik alırmışız da istemedik de işte öncelik başka mevkilerde. Ya Galatasaray'ın oğlumu çağırsam şimdi 10 yaşında birinci mevkilerinde en büyük eksikliğinin orta saha olduğunu söyler. Gedson'u bu kadar Galatasaray daha önce denemiş, almış, bilmem ne yapmış. Yani şunu desen anlarım. Bizim o parayı ödeyecek öyle bir bütçemiz yok. O yüzden uygun görmedik, almadık. Bunu da bir nebze anlarım. İçinde bulunduğumuz mali şartlar bizden istenen o rakamı ödemeye uygun değil. Ama bizim öncelikli mevkimiz orası değil. İşte bakalım hata mı değil mi, böyle bir maçta karar verilmesin sonra göreceğiz falan filan deyip oradan 23 milyon euroluk daha geçen hafta açıklanan sizin açıkladığınız Falcao transferini 30 milyon eurolara çıkartmak.
Sanki hiçbir yönetimde farklı hatalar yapılmamış gibi davranmak. Siz gittiğinizde sizin arkanızdan da konuşulacak. Sonra Luis Campos danışmanım diyorsunuz. Daha geçenlerde sportif danışman diye kulübünüz bir açıklamada geçti. Bu adamın kap bildirimi baktım göremedim hala. Diğer Sensibile için 4 milyon euro diye yalandan bir şey yaydılar diyorsunuz. Nedir rakamı diye sorulduğunda açıklamıyorsunuz. Tabii ki 4 milyon euro diye bir yalana kimse inanmaz ama hani 35 bin euro mudur? 20 bin euro mudur? Nedir bu ikisinin mesela iki ismin Galatasaray'a maliyeti? Torrent'in maliyeti, yardımcılarının maliyeti nedir? Bunlar hala muamma. Hem bu dedikoduların yayılmasına açıklama yapmayarak, şeffaf olmayarak imkan veriyorsunuz, hem de dedikodudan şikayet ediyorsunuz. Fatih Terim'le ilgili yaptığınız açıklamalar. Arda Turan'la ilgili yaptığınız açıklamalar. Ya Arda Turan'ı kadro dışı bıraktıysanız çıkın bunu da açıklayın, söyleyin. Biz bu sebeplerden dolayı kadro dışı bıraktık. Fatih Terim'i bu sebepten dolayı gönderdik. Sezon başında Fatih Terim'le 3 yıllık planlama imza atacaksınız. 6 ay sonra bir açıklama dahi yapamayacaksınız. Torrent'le efendim daha önce görüşülmemiş, herkesle görüşülüyormuş. Size ışıtan günle hayatta başarılar dilerim. Ancak başınızı yakacağını da üzülerek söylemek durumundayım. Yani gün gibi ortada. Yani şurada zaten 25 gün sonra yapılacak olan Mali Genel Kurul'da öyle zannediyorum ki en yoğun eleştirileri bu anlattığım konular üzerinden göreceksiniz. Ve üzülerek söylüyorum ki o gülümseyerek işte ibrasızlık halinde işte neyse tüzüğe göre gerekeni yaparım dediğiniz şeyi yapacaksınız. Yani Galatasaray'ı mahkemelere götürmeyeceğiniz çok güzel bir şey. Çünkü zaten götüremezsiniz. Bunun en büyük savunucusu sizdiniz. O yüzden insanlar sizi seçti. Mustafa Cengiz ve yönetimi için. Bunu en çok eleştiren. Hatta bu konuda disiplin mekanizmasını çalıştıracağı sözüyle seçilen sizsiniz. Veya işte mahkemeye bu anlamda gideceğini söyleyerek ihtar çeken de sizsiniz. Ama öyle zannediyorum ki 25 Şubat'ta da bütün bunların üyelere karşı hesabını verecek olan da yine siz olacaksınız. Öyle gözüküyor. Ve hala yanınızdakiler sizi o kadar yanlış yönlendiriyor ki bu mali kongreyi bir güven oyu şekline dönüştürme imkanı elinizdeyken, yani öncesinde bir seçim kararı sezon sonu için, Mayıs ayı için açıklayarak orada o mali genel kurulda Galatasaray'ı daha da bölecek bana göre, daha da gergin bir ortama sürükleyecek bir mali genel kurulu engellemek ve o atmosferi düzeltme imkanı Galatasaray Başkanı olarak sizin elinizdeyken bunu öngörememek de bana tuhaf geliyor. Bana çok tuhaf geliyor. Oysa siz bir camiadan bir güven oyu isteseniz, bir seçim kararı alsanız, gergin geçmesi beklenen ve Galatasaray'ı daha da bölecek, daha da büyük kavgalara yol açacak olan bir genel kurulun önüne geçmiş olacaksınız. Ama üzerinizde oturduğunuz o koltuk sizin gözünüzü o kadar körleştirmiş ki, üzülerek bunu söylüyorum bir dostunuz olarak, eski bir dostunuz olarak. O kadar görmüyorsunuz ki felaketinize doğru koşar adımla devam ediyorsunuz. Ve maalesef sizi haksız olarak da eleştirenleri haklı çıkartıyorsunuz. Ben bugün bu yayını sadece mesleğimle ilgili aslında kişisel duyduğum bir hakaret bana göre, hakareti dile getirmek için açmıştım. Ama diğer konularda da ne düşündüğümü merak ettiğinizi tahmin ederek ufaktan diğer konulara da değindim. Çünkü bu saatten sonra, şimdi orada yazmış arkadaşımız, BIP çetesi demek gazetecilere hakaret değil mi? Sen BIP çetesinin ne olduğunu biliyor musun? Hı? Yazıyorsun. Ben BIP çetesi derken burada bir saat boyunca anlattığım yayını şöyle bir açarsan, o BIP çetesinin gazeteci denemeyecek varlıklar olduğunu, gazetecilere ve gazeteciliğe en büyük zararı veren kahpeler olduğunu, daha da beni konuşturma, anlarsın. Gazetecilere hakaret etmiyormuşum BIP çetesi derken. Az bile söylüyorum, az. Türk spor basınının içine eden ahlaksızlara az bile söylüyorum. İnsanları tehdit eden, insanları işinden gücünden eden, tehditle şantajla gazetecilik yaptığını zanneden ahlaksızlara, paralı köpeklere az bile söylüyorum. Tamam mı?
Hepinize beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bugün sadece bu duygularımı dile getirmek için bir yayın açtım. Lütfen, çok saldırıyorlar sonrasında bu ahlaksızlar. Lütfen birer beğeni tuşuna basarsanız en azından bu YouTube'daki bu saldırıları da biraz önlemiş, kırmış oluruz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.